Herkese selam, nasılsınız? Çiftlik hayatı YouTube'u neden zorlaştırıyor? Şimdi size bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü Istıranca ormanlarının 25 kilometre falan derinliğinde yaşıyorum. Yaklaşık 1,5-2 gündür bir önceki izlemiş olduğunuz videoyu upload etmeye çalışıyorum. Burada bir uydu interneti kullanıyoruz. Ama hem içerideki misafir yoğunluğundan hem de uydu internetinin kalitesinin upload'a el vermediğinden dolayı bugün böyle bir yerde YouTube'a video nasıl yüklenir? Gelin beraber izleyelim. Bro, hazır mısın?
Havaya bak! Havaya bak! Boku yedik. <laughs>
Ne oldu lan buraya? Biz çıktığımızda hiçbir şey yoktu. Ulan bir video upload edelim dedik. Şurada fırtına bulutu var.
Tolgam, yılanlara dikkat et Tolgam.
Burada. Şimdi buraya niye geldik biliyor musunuz? Yani kardeşim sadece video çekmek için aksiyon yaratıyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Hayır, hiç alakası yok. 4G. Sadece burada çekiyor.
Alo anne, iyiyim iyi.
Biz belli dönemlerde buraya gelip sevdiklerimize haber uçuruyoruz. Doğukan, hani bu Turkcell'in, Vodafone'un çekmediğimiz yer yok.
Çekiyor işte. Daha burada çekiyor. Nerede çeksin daha?
Tolga Bahar iPhone 14 Pro Max.
Ya aşağıda 30 tane misafir var. Yok cumartesi bugün insanlar izler bunu.
Evet, ne? Abi insanlar bugün bu videoyu izlerler ya. 1 milyon abi. 1 milyon ya bugün.
Net mi?
Net net. Dosya seç.
Yöredeki en yüksek noktalardan bir tanesine çıktık. Ay çok pardon.
Yükleme yüzdesi 0. Çok iyi gidiyoruz abi. 1 saat 25 dakika diyor Doğukan. Bekleriz değil mi?
<laughs> Yok düşer o ya. Aa %1 oldu.
Size birazcık şöyle etrafı göstereyim. Arkadaşlar yani şu anda çok geniş açı lensle çekiyorum ama yine de bir fikir edinmeniz için şöyle bir olabildiğince yavaş döneceğim. Bu taraf Kıyıköy, Karadeniz kısmı. Bakın. Bak. Gözünüzün alabildiği her yer orman ve bir kale. Osmance Kalesi. Gerçekten İstanbul'a yakın böyle bir konum muazzam. 2 saat 32 dakika mı diyor Doğukan?
Evet.
Turkcell mi daha iyiydi acaba ya?
Turkcell sanki daha iyiydi abi ya. Şey mi yapsak? Benimkini de mi açsak falan, öyle bir şey olmuyor mu?
Güçlerimizi mi birleştirsek diyorsun?
Aynen. Vlog 3 mü bu?
Vallahi sayısını bilmiyorum Doğukan, elimizde biraz var görüntü. Artık senin ofisinde yayınlanmış olur.
Neyse bu 2 saat 2 saat 10 dakikalık yeni vlogumuza hoş geldiniz.
<laughs> Yani bir de yani hazırlık keşke ne bileyim bir drone bir şey. Drone mu uçursak şurada bir gün batımı?
Ya drone çok mühim değildi de mesela su falan.
Ha.
Mont.
Evet. Müthiş gerçek.
Mont iyi olurdu. Onları akıl edemedim ben. Sana inandım.
Yağmurluk.
20-25 dakika iyi şey yaptım, öngördüm. Yağmurluk keza.
Şöyle hafif ama açar.
Bu hava döner.
Yani açar abi ya.
Döner bu hava.
Çünkü bir yağıyor, bir açıyor. Bakın mesela size ne yapayım, ne yapayım videonun içinde. Sarımsak toplayabilir miyiz acaba? Bulur muyuz?
Buluruz ya.
Ha?
Yemeyelim mi bir? Doğada hayatta kalmayalım mı?
Bir survive etmeyelim mi? Sarımsak. Hadi bakalım.
Mevsimi mi?
Ha?
Mevsimi mi sarımsağın?
Vallahi mevsimi. Acaba bu şey yaprak açıyor mu mesela? Ha?
Bilmiyorum ki. Yok lan, ne yaprak açacak oğlum? Dümdüz çıkacak işte. Taze soğanla karıştıracağız.
Aha buldum. Getir. Bıçak var mı üstünde?
Var.
Ver. Aha da buldum. Alayım. Getir abi kamerayı. Evet. Buyurun. Bakın şimdi bunu şuradan topraktan çıkartacağız.
O ne oğlum ya? Ne kadar çok kök yapmış.
Büyümüş büyümüş Doğukan.
İnşallah böyle bir yumru çıkar.
Bakın şimdi.
Oh. Of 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 of. Of.
Of of.
Of. Evet, şimdi işte bu akşamki akşam yemeğimiz arkadaşlar. Ben de birazdan salyangoz toplayacağım.
Buyurun size yabani sarımsak.
Bir şey diyeceğim, inanılmaz koktu ya.
Nasıl? Bunlar hep bilgi. Değil mi?
Peki bu bilgiyi nereden öğrendik?
Nereden öğrendik?
Nereden öğrendik?
Buradan da Oymakbaşı ünlü biyolog Selin Sunay'a selamlar olsun.
Ünlü oymak, ünlü biyolog. Biyolog mimar.
Hocam gerçekten kalbimizdesiniz yani. Selin hocam.
Selin hocam.
Hocam. Hürmetler hocam. Ünlü biyolog. Keza doğa bilimci.
Doğa bilimci.
Moda tasarımcısı.
Hayvansever.
Hayvansever. Ama bir tane kalmış galiba. Başka da bulamadım. Varsa arasak.
Selin gelip hepsini yemiş abi.
Yemiş abi. O gün geldi yedi ya burada. Yarım kilo sarımsak yedi. Hava hafif soğudu sanki Doğukan.
Ah be Tolga'm. Ah be köylü güzeli.
Gel. Gel lan sana bir güzellik yapacağım gel.
Ben üşümüyorum ya, hava güzel.
Bende var.
Ben istemiyorum ya.
Sana da getirdim.
Vallahi.
Vallahi.
Ben üşümüyorum ama şu an.
Ben de
Yağarsa giyerim. İnerken giyerim.
57 dakika. Ne oldu?
Çok iyi.
Ne oldu? Brocum tam şimdi sana.
Seni bir de böyle galeyle çekeyim.
Beni bir de al sen şunu al. Ben de doğa için uygun olan
Kral. Balenciaga. <laughs>
tam outdoor. Şunu bir giyeyim. Şey yapmayayım. Üşütmeyelim. Biliyorsun ki bu outdoor markası.
Bak bir de yok diyordun. Getirmedin abi diyordun. Suyumuz da var.
Bak önde gördüm.
Ya.
Gördüm, sonradan gördüm.
Suyumuz da var. Ağladın mı? Ama benim adım Tolga var, ben hiçbir şey yok.
Unutmayın ki.
Evet. Şimdi şöyle yaparsam ses, oradaki böyle ses şeyi oynayıp duruyor.
Oynuyor.
Güzel oynuyor mu?
Güzel oynuyor be.
Mesela ben böyle konuşunca mı daha iyi oynuyor yoksa böyle konuşunca mı daha iyi?
Böyle konuşunca daha iyi oynuyor.
O zaman böyle konuşayım. Bundan sönme. 51 dakika. Ne oldu?
Hadi bakalım. Gidiyor. Akıyor be.
Vallahi bir ya var ya.
Akıyor. Neyden?
Sen neden bahsedelim?
Bir şeyden bahsedelim ya. Telefonsuz yaşam. Az internetli yaşam.
Az şeyden bahsedelim gel. Az internetsiz yaşam mı? Size şimdi internetsiz yaşamın dibini anlatacağız. Biz 2 yıldır burada yaşıyoruz. İnternetsiz yaşam, internetsiz yaşam derken biliyorsunuz çok da olmadı yani Rusya-Ukrayna savaşı.
Evet, o çok güzeldi.
Yani eminim ya Ruslar Ukrayna'ya ilk bombayı attığı andan 10 dakika içinde biz hariç globaldeki herkesin 10 dakika içinde haber olmuştur.
Herkesin haberi oldu.
Biz bunu kaç gün sonra öğrendik abi?
17-18 gün sonra falan öğrendim. Sor bir niye?
17. Evet. Neden 17-18 gün? Ne bu ilgisizlik be canım?
Ulan markete de mi çıkmadınız?
Evet. Derseniz neden oldu biliyor musunuz?
Derseniz.
Ruslar uydumuzu ekledi abi. Bizim uydumuz var.
Bizim uydu internetimiz var. Evet.
Ruslar buradaki artık port mu diyorlar, artık enlem boylam mı diyorlar. Yani bu bölgeye internet servis sağlayıcısı internetini eklemiş abi.
Sağlayıcının. Çünkü şey oldu bence. Doğukan duymaz.
Duymasın, <laughs> duymasın abi. Putin değil mi?
Ya karışmasın ortalık. <laughs> Ya onlar daha büyütmeyeceklerdi.
Yani karışırdı.
Biz girseydik çünkü karışırdı.
Ya şuradan ne olur? Bulgaristan'dan bir kaydık mı senle?
Oradan tak topuk.
Verelim Rusya. Vallahi.
Aynen. Onlar dedi ilk dedi onların dedi uydusunu dedi.
Ne çileler be.
Aynen.
Ne zor hayatlar.
Anam ondan sonra o internet azıcık internet bir tatlı geldi.
Ha.
<laughs> Bir tatlı geldi. Artık hiç şikayet etmiyorum.
Poligonu inşa ediyorum. 1000 metrekare poligon videosunu.
Bu hangi videonun ardı?
Bunu bilmiyorum. Belki şu anda bekleyen ne var? Senin ofisin var. Bizim keyif odamızın bir 10 dakikalık random videomuz var.
Evet. Başka var mı ki?
Başka da işte bu var.
Yok.
Şu an yüklediğimiz var.
Doğru, bu var. Belki bu önce gider ondan.
Vlog 1.
Aynen.
Belki de bu vlog 2.
Veyahut 3.
Veya 3. Bilemedin 4.
4.
Bilemezsin.
Neyse olsun da 4, 5, 6.
Evet. İşte o videoyu yani 1000 metrekare poligonu yapıyorum, hayali gerçekleştiriyorum videosunu yemin ederim 2,5 günde aşağıdaki internetle yükledim ya.
Ya bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Şimdi ben biraz da teknik bir bilgi <laughs> vereyim şöyle.
Versene.
Şimdi biz uydu internet kullanıyoruz arkadaşlar. Bu çok kablosuz, yani şey olan yerlerde, işte şebeke olmayan yerlerde kullanılmak, telefon hattının falan olmadığı yerlerde kullanılan bir internet tipi.
Müthiş. Telefon hattının fiber.
Bayağı gelip işte olduğunuz yere çanak anten kuruyorlar.
Uyduya doğru çeviriyorlar. Bu satelli matelli falan diyorlar ya.
Bir bakıma Starlink.
Onun daha şey diyebiliriz.
Tek uydulusu.
Tek uydulusu diyebiliriz. Ondan sonra onunla kullanıyorsunuz. Aslında kişisel kullanım için yeter yani.
Güzel.
Yeter. Biraz pahalı ondan sonra ama Starlink de pahalı. Yani normal.
Ama biz güzel fiyat ödüyoruz. Yani bizim aldığımız fiyata kimse, biz şu an 590 lira ödüyoruz en Platinum Plus Mega Hiper Süper.
Tabii bizim fiyatı iyi. Aynen. Ama bizim üf. Hiper, aynen doğru.
Ulan belki de bizim internetimiz o yüzden kötü.
Diamond. Adamlar kısıyor mu diyorsun?
Diyor ki ulan bunlar zaten kampanya, sen onları Platinum Plus Mega Hiper Süper de.
Olabilir.
Ama en alt paketten mi acaba faydalanmıyoruz?
Şeyden de kısmış olabilirler.
Musluğu mu kapadı acaba?
Şeyden de kısmış olabilirler. Fiyattan değil de bu Ukrayna şey savaşında önce söylemediler bize uydunun hacklendiğini. Sonra sen nasıl olduysa o binanın kapısındaki duran güvenliği arayıp onu tehdit ettin ya.
Evet. Ondan mı da oldu?
Ondan da kesmiş olabilirler. Bu arada tehdit derken öyle ölümle falan değil.
O da bir ihtimal.
Şey dedi. Şu anda dedi tesiste milletvekili var dedi. <laughs>
Bize dedim acil internet lazım dedim.
Ve adamlar tutuştu oğlum, işe yaradı ya.
Vallahi yaradı. Geldi mi?
İnanılır gibi değil. Peki şey nasıl? Ya binanın güvenliğinin numarasını nereden bulduk abi?
Abi peki. Evet.
O mu açtı telefonu? O da niye açtı abi telefonu ya?
LinkedIn'den bulduk.
Abi çok garip ya.
Peki. Milletvekili var demeseydim. Şu an tesiste millet var deseydim olur muydu?
Olmazdı. Olmazdı.
Olmaz.
Olmaz.
İşte Türkiye'nin bütün sıkıntısı da bu abi.
İşte. Aynen. Silivri yakın.
Kaç dakikamız kaldı?
Ha neyse ne diyordum? Ondan sonra oo çok iyi.
37 dakika.
37 dakika konuşmayız tabii de. İşte o internet böyle bir internet ne <laughs> dediğimi unuttum.
Ya o yüzden interneti kısmışlar olabilir diyorsun.
Aynen. Şey diyenler duyar gibiyim sesinizi. Abi zaten doğada yaşıyorsunuz. Ha, internete.
Abi yani gel bakayım bir hafta sonu
Abi oğlum biz buraya şey diye gelmedik. Oğlum yani Serdar Kılıç değilim ki oğlum ben şundan şey yapayım bir şey yapayım.
biz bir şey bozulunca mesela acaba bu sarımsak mı diye Google'a soruyoruz biz.
Öyle bir ability'm yok yani. Diye bir sormamız gerekiyor yani. Öyle bir bilgi birikimi yok. Artık var tabii. Yani 2 senede sarımsağa kadar gelebildik.
Gelebildik. Buradan da Serdar Kılıç'a mı?
O şey. Serdar Kılıç. Ben beğeniyorum.
Serdar Kılıç'a selam olsun.
Yani çok hard survival yani. Bence Bear Grylls'ten iyi.
Seviyor musun?
İyi abi. Ability'sini bilmem.
Ben de bilmem de.
İzlemek daha keyif veriyor bana.
Belki de bir Grizzly böyle Discovery izliyoruz ya hep böyle ama şey.
Ya Bear Grylls çok abartı abi. Timsahla boğuş falan. Yani ne timsah amına koyayım ya.
Siktir lan nereye? Hangi timsahla boğuşuyorsun?
Hangi timsah ya?
Köpek seni.
Kurgu ya.
Serdar abim öyle mi? Serdar abim kangalları elinde sazı. Anadolu Anadolu.
Evet oğlum yani ben ondan keyif alıyorum. Taşın üstüne efendim balık çakayım, onu pişireyim.
Ha yok.
Ben ondan haz ediyorum.
Bir de Bear Grylls'e bak neymiş? Şeyde Arizona'da yemek bulamıyor.
Yok efendim deveyi kestim de ha.
Yılan yedim.
Yok lan o gene neyse de çürümüş aslanın içine yattım, onun içinde uyudum falan.
Çürümüş aslan etini buldum yedim. Ya siktir bir de sen de ya.
Siktir lan.
Biz yer miyiz lan? Kulübe yap ya.
Evet lan.
Ha, yapamıyorsan Serdar abi izle ya. İzle abi.
Bak şimdi şey yazacaklar adım gibi. Abi çölde kulübeyi neyden yapsın? Ağaçtan mı yapsın?
Arizona çöl mü abi?
Hayır ben şey o aslanın içine mi devenin içine mi yattığı şey çölde.
Çölde mi? Kumu olsun abi, vardır.
Onu düşünürüz. O evet şimdi biraz makul geldi.
Buradan Serdar abiye soruyoruz.
Şimdi böyle <laughs> düşününce.
Abi diyelim ki çöldesin.
Çöldeyiz abi.
Kaldın. Nasıl olduysa zaten Bear Grylls'in o hikayesi de çok ibnece, anladın mı? Seni helikopterle geliyor.
Aynen.
Mahsur kalıyor. Çöle bırakıyorlar.
Aynen.
Hiçbir kaza eseri yürüyerek falan değil. Kardeşim bir sarımsak ısırmak ister misin?
Yok ben yemeyeyim ya.
Kokar.
Kokar.
Ben demeyeyim, aşağıda misafir var.
Benim mide şimdi 13 tane de Reni içmem lazım onu yedikten sonra.
33 dakika. Sen Serdar abiye soralım. Ya çölde kalsan abi nasıl hayatta kalırsın? Bununla ilgili bize bir video yollasana biraz.
Ya çok özür dilerim. Siyasi bir caps geldi.
Evet.
Aklıma onu söylemek istiyorum.
Söyle.
Bir bakan mıydı neydi şey dedi ya çıkıp. Bu arada caps'i bu gerçek bir olay da. Şey dedi ya. Koronadan korunmanın en güzel yolu yakalanmamak.
Bravo.
Mesela Serdar şimdi çıkıp şey diyormuş. Çölde evsiz kalmamanın en güzel yolu çöle düşmemek ya.
Şöyle düşmemek abi.
<laughs> Bu kadar.
<laughs>
Bu kadar abi. Çöle gitmeyin abi çöle ya.
Gitme abi. Discovery Channel'dan alacaksın 8-10 milyon. Allah bereket versin.
Oh be.
Oh be.
Oh be.
Çölde kaldım da devenin şeyine yattım.
Oldu.
Devesin seni.
Bak. <laughs> Bir.
Niye bu kadar yükseldik Bear Grylls'e?
Bu arada ben bütün kitaplarını da okudum kendisini.
Ne öğrendin?
Çok ekstrem bir şey yok.
Hiçbir şey öğrenememişsin.
Yani
Sarımsak mı diye 8,5 saat aradık burada.
3 kitapta da çok benzer bilgiler var. Yani çok ticari. Ben ticari buldum. Ama mesela akademisi çok iyiymiş yani. Öyle diyor herkes.
Ne yapıyor? Düğüm atmayı mı öğretiyor?
Ya bilmiyorum ama şey mesela bizim Ali Tümay var ya.
Evet.
Bence benim tanıdığım en survival adam. Mesela onda Survivor adam.
Ne adam?
Mesela o mesela gitmiş. O iyi olmasa o gitmezdi. Ben öyle değerlendiririm. Referans benim için birinci sıradadır abi. İyi olmasa o gitmezdi.
Bear Grylls'e mi gitmiş?
Ama şu Bear Grylls akademiye gitmiş. Biz şu anda Bear Grylls akademiyi değil, Bear Grylls'i.
Bear mı beer mı?
Bear. Yani eğer İngiltere'de bu konuyu konuşuyorsak Bear.
Evet. Bear.
Bear.
Amerika'daysak Bear Grylls.
Bir. Bear Grylls.
İki E'li olanı değil ama o zaman da şey olur. Bira Grylls olur. O olmaz.
Olmaz. O da Türkiye'de oluyor işte.
He.
Neyse dur ben size bir sıçma hikayesi anlatayım.
29 dakika kaldı.
Tolga Bahar'la.
Burada mı sıçtık?
Yok öyle değil ya.
Hı.
Fiziki olarak sıçış hikayesi değil.
Şuraya falan.
<laughs> Şimdi düşüneceğim, bulacağım öyle bir hikaye anlatacağım. Karar veremedim ya. Bayram öncesini anlatalım ya. Bir sıçış hikayesi gelmedi aklıma ya. Çok güzel girdim aslında. Oradan o heyecanla katsız girseydik çok güzel olacaktı. Ama bulmam lazım öyle bir sıçış hikayesi. Ya artık o kadar normalleşti ki sıçtığımız şeyler bana sıçmışız gibi gelmiyor. Ah, şimdi buradan az önce videonun başında koyar büyük ihtimal bir tane şelale görünüyor, tamam mı? Biz bu şelaleyi bayağı duyuyoruz. Yani ağaçlar yokken yani sonbaharda, ilkbaharda falan görüyoruz bu şelaleyi. Dedik ki ya buna nasıl gidiliyor? Bulamadık falan. Ondan sonra ekip de kalabalık o zaman falan.
Ekip de kalabalık o zamanlar.
O zaman işte Mustafa ben.
Şurada çıkan videodaki kadroyuz.
Aynen. Mustafa ben, Tolga Bey.
Bey mi?
Bey işte siz nasıl hitap ediyorsanız yani. Tolga abi, Tolga kardeş.
Bacım. Hı.
Bacım falan. Ondan sonra biz bir tane Toyota aldık LN105. 95 model. Ona atladık. Şey arıyoruz yani şelaleyi arıyoruz. Şeyden bakıyoruz abi.
Hatta şurada canlı da göstereyim yani.
GPS'ten.
Nasıl aradığımızı da göstereyim.
Aynen.
Tam olarak bu lokasyondayız.
Evet. Burada böyle otururken oldu yani bir anda ve 4 Şubat mı 8 Şubat mı?
Tam olarak bu lokasyondayken dedik ki Doğukan şu bakın. Ben 16 mm lensle gösterebilme ihtimalim yok ama bakın tam şurada. Şimdi ben onu yuvarlak için alacağım. Birazcık da zoomlarım inşallah. Şurada bir şelale var ve buraya sesi geliyor. Biz buradan drone da uçurduk oraya. Gördük. Köylülerden hikayesini dinledik ve şöyle bir rota çıkarttık. Aşağıdaki yol buraya gelirken ki. Onu şöyle arkadaki dağlar, şu dağların arkasındaki yamaçlar, şu tepenin hemen arkası, sonra şurada bakın bir tane yol var, şöyle aşağı iniyor. Oradan paralel bilmem ne derken şurada bir tane eğimden dereye kadar indik.
İndik 8 Şubat hava <laughs> buz gibi.
Buz gibi.
Ulan yok ya. Duyuyoruz sesini, yürüyecek yer yok yani. Hani şey yok.
Giremiyoruz ama.
Yani sudan belki anca gidilebilir yani. Yürüyecek bile yer yok. Zaten bir süre sonra yayan devam ettik. Sonra dedik ya buraya kadar geldik. Havada soğuk anasını satayım hadi aksiyon olsun.
Önümüzü dere kesti.
Ha, dere kesti. Dedik ki havada soğuk bir aksiyon olsun. Bir suya girelim zırhlayalım dedik vücudu hasta olmayacağız falan diye. Yanımızda ne bir mayo var, ne bir havlu var, ne bir yedek kıyafet var.
Koyayım mı onun görüntüsünü buraya?
Koy.
Var bende o görüntüler.
Hayır, videoyu koyma.
Video koyayım ya.
Videoyu koyma, donumla falanım yani. Biz suya atladık ama tabii kafayı mafayı falan da soktuk abi. Su o kadar soğuktu ki. Normalde ne yaparsın soğuk suya girince böyle bir çırpınırsın, bir ısınırsın, "Voo!" falan diye böyle havalara falan girersin.
Yapamadım abi. Çıkamadım oğlum sudan. Sudan çıkamadım. <laughs> Suyun içinde böyle kaldım. Böyle boynumu çıktığımda beni çekerek çıkarttılar bu arada. Şuram aşağısı kıpkırmızıydı.
Evet.
Felçtim ya.
Peki hangi akıllı girmemiştir sizce o suya?
Bak. Madem sen o videoyu koydun, donuna kadar soyundu.
Soyundum.
<laughs> Donuna kadar soyundu.
Evet.
Beni gördükten sonra dedi ki siktir lan.
Girmedim. <laughs> Ne gireceğim dedim. Bu videoyu daha fazla uzatamayacağım. <laughs> O kadar çok random attık ki. Bu da böyle. Yani çiftlikte yaşarken inanın evinizde, yatağınızda veyahut da ofisinizdeki bir tuşla upload edebilmeniz bu kadar kolayken mübalağasız burada eğer 1 saat 24 dakikada YouTube'a video yüklemek istiyorsanız böyle bir yolculuk yapmanız lazım.
Bu yolu çıkacaksın abi. Yoksa olmuyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve 25 saniye video yüklendi. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Hadi gidelim. Yağmuru patlatmadan.